İşlevsizliği sıfır olan komisyonlarla bu işin yürümeyeceğini bilmeliyiz. Bugün değerli basın mensupları, ülkemizin geleceği olan çocuklarımızı maalesef koruyamıyoruz. Son günlerde yaşadığımız bir olayla acımız ve şaşkınlığımız daha da artmış durumda. İsmail Ağa Cemaatine bağlı Hiranur Vakfı kurucusu kendi kızını, altı yaşındaki kızını tarikat üyesi yirmi dokuz otuz yaşında bir adamla evlendirmiş ve altı yaşından yirmi dört yaşına kadar tam on sekiz yıl bu çocuk cinsel istismar ve tecavüze uğramıştır. Ne kadar acıdır ki e, bu istismar ve tecavüz anne ve babasının bilgisi dahilinde olmuştur. Ve e, yaşadığımız bu olayda cemaat ve ta- tarikatların ne kadar büyük bataklıklar, ne kadar tehlikeli bataklıklar olduğunu bizlere bir kez daha göstermiştir. Evet, çocuklarımızı koruyamıyoruz çünkü çocuklarımızı koruyacak, cinsel istismardan koruyacak devletin yetkili kurumlarının etkin bir eylem planı yok. Çocuk istismarından korumak için çocukları devlet yetkili kurumlarının etkin bir eylem planı yok. Daha önce kırk beş çocuğa Ensar Vakfı'nda tecavüz edildiğinde bakanımız bir kereden bir şey olmaz dedi. Bir başka bakanımız dedi. Şimdiki bakanımız da bu siyasetin konusu değil, bunu siyasete alet etmeyin diyor. Hayır efendim, bu tam da siyasetin ve yargının konusudur. Hukukun üstünlüğünden ve yargının bağımsızlığından bahsedebiliyor muyuz? Az önce söylediğim gibi devlet yetkilisi olarak, bu konunun yetkilisi olarak çocuk istismarı ile ilgili e, dünyada çocuk istismarı konusunda vericidir. Çocuklarımızı, ülkemizin geleceğini koruyamıyoruz. Bu gerçeğe yargının da çok ciddi bir şekilde eğilmesi gerekiyor. Bir bakan bu siyasetin konusu derken